İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekib Avdagiç bizimle birlikte. Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Duygu Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Türkiye'nin ekonomisi salgına rağmen yüzde bir virgül sekiz büyüdü. Peki Türkiye'nin iki bin yirmi büyümesinde gelen pozitif rakamla ilgili ne söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Böyle bir rakamın beklentisi içindeydik açıkçası. Ee, özellikle Türkiye bu büyüme rakamıyla son çeyrekte yakaladığı beş virgül dokuzluk büyüme ve yılın tamamında yakaladığı yüzde bir virgül sekizlik büyüme ile dünyadaki birçok ülkeden ayrıştı. Özellikle Avrupa'nın tamamından ve e, gelişmiş Atlantik ülkelerine göre çok daha pozitif bir noktada olduğunu görüyoruz. Çin'le beraber artı büyüme kaydeden iki bin yirmi yılında pandemiye rağmen nadir ülkelerden bir tanesi. Ee, özellikle bu süreçte e, Sayın Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize bu kısıtla, pandemiye bağlı olarak ortaya çıkan kısıtlarla ilgili e, üretimi engelleyecek hiçbir karar alınmamış olması Türkiye'nin büyümesi konusunda en önemli unsurların başında geliyor. Dolayısıyla bu süreçte üretim yapan, ihracat yapan, ortaya bir e, katma değer oluşturan tüm işletmelerin önünü açacak bir yaklaşım sergilendi ve bu da Türkiye'deki üretimin artmasını ve buna bağlı olarak da büyümenin ortaya çıkmasını sağladı. Bu yine iki tane rakamı Duygu Hanım çok önemsiyoruz bu büyüme rakamı içinde. Müsaade ederseniz onlara değinmek istiyorum.
Tabii.
Özellikle yıllık bazda baktığınız zaman yatırımların büyüme etkisi çok olumlu yansıdı. Yatırımların yıllık bazda baktığınız zaman yüzde altı buçukluk bir etkisi var. Normal yıllık büyümenin üzerinde bir etkisi var ama son çeyrekte bu yatırımların büyüme etkisinin yüzde on buçuk olduğunu görüyoruz. Yine çok etkileyici bir oranda son çeyrekte makine ve teçhizat artışındaki oranında yüzde otuz sekiz virgül yedi olduğunu görüyoruz. Bu iki rakamı beraber yorumladığımız zaman Türkiye'deki üreticilerin iki bin yirmi bir için, Türk yatırımcısının, Türk üreticisinin iki bin yirmi bir ve sonrası için daha çok üretmek, daha çok istihdam oluşturmak, daha çok ihracat yapmak için şimdiden hazırlığa başladığını ve ortaya çıkan konjonktürü en iyi şekilde kullanmak için gayret içinde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla sadece bu büyüme rakamlarının yaşanmış olan kısmı değil, önümüzdeki dönemle ilgili de pozitif bir sinyaller verdiğini e, paylaşmak istiyorum. Sadece ekonomik tarafı değil, bir de ulusal, hem ulusal hem uluslararası prestij yönü var, moral yönü var. Türkiye ile ilgili bakışı değiştirecek, Türkiye finansal risklerini aşağı doğru çekecek. E, bütün bunları dikkate aldığımız zaman gerçekten etkileyici bir rakam. Yine baktığınız zaman I M F, J P gibi bir takım Dünya Bankası gibi kurum iki bin yirmi bir ile ilgili Türkiye'de büyüme rakamlarını da yüzde dört buçuk altına çıkarttığını görüyoruz. Yani Şunu görüyoruz, iki bin yirminin son çeyreğinde yakalanan bu yüksek büyümenin iki bin yirmi birin tamamında parantez içinde pandemiyle ilgili çok olağanüstü bir ulusal veya uluslararası konjonktürde bir kötüleşme olmaması durumunda çok daha iyi bir ve sürdürülebilir bir rakamla devam edeceğini görüyoruz.
Peki. Diğer soruma geçmek istiyorum hemen. Kademeli normalleşme İstanbul'dan başlasın dediniz. Neden İstanbul? İstanbul'daki normalleşme süreci pandeminin seyrini olumsuz etkilemez mi?
İstanbul tabii Türkiye'nin nüfusunun önemli bir aşağı yukarı yüzde yirmisine ev sahipliği yapıyor. Türkiye'de nüfusun yüzde on dokuzu İstanbul'da yaşıyor ama İstanbul'da bir de bir milyona yakın işte beş yüz küsür bini Suriyeli misafirimiz, beş yüz küsür bini ikamet izni olan yabancı misafirimiz olmak üzere on altı onda yedi milyonluk bir nüfus var. Aslında Türkiye İstanbul'la ilgili bu istatistiklere İstanbul'da yaşayan bu bir onda bir milyonluk yabancı katılmıyor. Belki onların da katılması lazım. O zaman İstanbul'daki verilerin daha iyi bir noktaya, oranların düşeceği, İstanbul rakamlarının en azından ikinci gruba girebileceğini düşünüyoruz. Firmaların yüzde otuz dördü, Türkiye'deki şirketlerin, firmaların yüzde otuz dördü İstanbul'da. Esnafımızın yüzde on üçü İstanbul'da. Dolayısıyla İstanbul, Türkiye vergi gelirlerinin yüzde kırk altısı İstanbul'da üretiliyor. O anlamda tabii ki bütün gerekli çerçeveye, kurallara, kaidelere ortaya konacak süreçleri dikkate almak şartıyla işletmelerimizin belirlenmiş bir program içinde devreye girmesinin hem bu işletmelerimizin tekrar ekonomik anlamda gelir getir-, getirici süreçlerin içinde olmasını sağlayacaktır. Tekrar kadroların istihdam ettikleri insanların önemli bir kısmını tekrar işbaşı yaptırmalarını imkanı oluşturacaktır. Ve e, bu işletmeler vergi üretmeye başlayacaklar. Yani K D V üretecekler, gelir vergisi, kurumlar vergisi üretecekler, çalıştırdıkları insanlardan dolayı S G K ve muhtasar üretecekler. Dolayısıyla o belirlenecek kurallara tamamen uymak şartıyla gerekirse bu şirketlerden taahhütname alarak, hiç zannetmiyorum ama kurallara uymayanları oyunun dışında bırakabiliriz ama İstanbul'daki e, ben işletmelere güveniyorum. Çok önemli bir kısmı buna harfiyen uyacaklardır. E, bu sayede tabii İstanbullular da önemli bir e, normal hizmet alan vatandaşlar da artık e, tabiri caizse bunu aldı. Onların da bu tip bir e, kontrollü ve e, belirlenmiş aşamalarla bir açılmaya karşı hasretleri ve beklentileri var. Bu ikisini birleştirdiğim zaman temkinli, çerçevesi doğru belirlenmiş ve net ve tam uygulanmış bir e, sürecin devreye girmesi durumunda bunun tüm kesimler için hayırlar getireceğini düşünüyoruz ve bu beklenti içinde olduğumuzu sizle paylaşmak istiyorum.
Hizmetler sektörüyle ilgili bir soru geliyor şimdi. Hizmetler sektörüne yönelik beklediğiniz diğer teşvikler neler?
Hizmetler sektörü, burada iki kesim var. Birisi, bir kısım kamu kararıyla kapatılmak durumunda kalan sektör var. Bir kısım da konjonktür dolayısıyla faaliyetlerini hemen hemen çok düşük bir nokta sürdüren kesim var. Bir tarafta işte dediğim gibi kafeler, restoranlar, spor salonları, jimnastik salonları, kültür sanat faaliyetleri gösteren işletmeler var. Bunların faaliyetleri ya tamamen durdu ya da işte sadece bir kısmı çok ufak tefek paket servislere devam edebiliyorlar. Diğer tarafta turizm sektörü var. Turizm sektörüne hizmet eden diğer alt sektörler var. Şehir içi taşımacılık, turizm acentaları, bunlara hizmet eden, yeme içme ve mal temin eden diğer sektörler. Bütün bunlara baktığınız zaman bunlarla ilgili özellikle kısa çalışma ile ilgili verilen desteğin ve ücret desteğinin, çalışmayanlar için verilen ücret desteğinin verilmeye en azından Haziran sonuna kadar verilmeye devam edilmesi çok önemli. Yine sadece mücbir sebep kapsamında olanlar değil, bu kapsamda olmayan diğer işletmeler için de, bu sıkıntılı olan işletmeler için de bu vergisel bir takım yükümlülüklerin ertelenmesi konusundaki kapsamın genişletilerek onların da işin içinde olması önemli. Çok alt, çok önemsediğimiz bir konu da geçen sene pandemi başladığında bir takım kredi imkanları oluşturulmuştu, oluşturulmuştu bu, bu işletmeler için, bu paketteki e, faaliyet gösteren firmalar için. Bunların artık bu kredilerin geri ödeme terminleri gelmeye başladı ama bunlar hala kaynak üretemiyor, para kazanamıyor. Dolayısıyla bunların kredilerinin e, bu sıkıntılı dönem sona erene kadar ertelenmesi konusunda da bir e, net talebimiz var ki bu şirketler bu dönemin sonunda ortaklarıyla, e, faaliyetleriyle, çalışanlarıyla, müşterileriyle e, hayatlarını devam ettirebilsinler. Çünkü bütün bu ekosistem çok kolay kurulmuyor. Büyük bir özveri, büyük bir tecrübe, büyük bir birikimle ortaya çıkıyor. E, Türkiye'nin bu birikimi kaybetmemesi lazım ki e, pandemi sonrasında da diğer ülkelere göre nasıl şimdi büyümede iyi bir noktadayız, pandemi çıkışında da Türkiye yine ayrışsın ve çok daha hızlı bir şekilde turizmde de olsun, e, diğer sektörlerde olsun ayrışarak e, hem ulusal hem de uluslararası konjonktürden daha fazla pay alabilsin.
Çok teşekkür ederiz. İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekib Avdagiç bizimle birlikteydi. Katkılarınızdan, yorumlarınızdan dolayı çok teşekkür ederiz.
Duygu Hanım, teşekkür ediyorum bu imkanı verdiğiniz için. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Sağ olun.